Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber silah denemesi yapacağız. Yeni bir silah aldım. Ta şeyden. Almanya'dan değil de, evet, Almanya'dan bir silah aldım. Hakikaten çok ucuz değildi ya, biraz pahalıydı. Bakın, böyle bir silahtı. Şöyle çektiğim an vuruyor tetiği. Bunun denemesi var, size göstereceğim şimdi, durun. Tamam, silahımız şu an tetikte. Şimdi şuraya vuracağız, ta bu duvara. Bak, gitti. Bu silahta iki mermi boşaltıp bir tane daha mı dolduruyor? O güzel bir silahmış hakikaten. Aa, bunun şeysi var. Yer doldurması. Heh, bakın bunun mermisi var. Mermisi tek hamlede bitirmeseydim ya. Bak, mermisi burada zaten, bir şey olmaz. Tamam. Videomuz bu kadardı. Böyle eşyalar falan denemesi istiyorsanız aşağıya like bırakıp abone olmayı unutmayın. Hakikaten.